Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Anne sen de konuş.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayınız.
Bugün Yaren abla bize misafirliğe gelecek.
Evet, biz onu bekliyoruz. Şimdi onu beklerken Poyraz da boks yapıyor. Evet, boks.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Size kalp bile atabilirim. O zaman anne konuş.
Evet, sen konuş, arkadaşlar seni dinliyor.
Şimdi, bakın, şimdi vuracağım.
Evet, Rocky Balboa, evet.
Ki valla.
Yumruklarının konuşsun Poyraz. Evet, çok sert vuruyorsun.
Fenerbahçe güçlüdür.
Evet, Fenerbahçe çok güçlü. Hadi bakalım. Vay be. Hareketlere bak.
Bakın benim çalışma masam var.
Evet. Görmüştü arkadaşlar. Evet. Oh Poyraz, çok güçlüsün. Çok iyi.
Ki valla.
Çok iyi boksçusun annem. Çok iyi. Vay be. Vay be, ne değişik hareketler bunlar. Arkadaşlar süper gidiyor Poyraz. Poyraz, sen boksçu mu olacaksın yoksa? Harika. Vay be. Poyraz ne kadar güçlüsün ya.
Eşeğimin ne yerini bilirim. Bakın size göstereyim. Eşeğimi bir şey yapacağım.
Vay. <laughs> Ne yaptın anneciğim? Hayır, olmaz olmaz, öyle değil. Bu kum torbası mı?
İlk benim. Şimdi hayalim gerçek oldu. Bir boks torbası oldu ve boks eldiven.
Evet, Poyraz çok istiyordu ve Poyraz'a boks eldiveni ve kum torbası aldık arkadaşlar. Yoruldun mu?
Rocky Balboa hiç yorulmaz.
Süpersin. Poyraz Sarim Balboa. <laughs>
Uy.
Ne oldu? Ayağına mı geldi?
Ellerime bas.
Yoruldun artık değil mi anneciğim? Tamam, artık bırakalım.
Rakip oldu. Hiç yorulmaz.
Tamam, şimdi arkadaşlarımıza el sallayalım.
Bay bay arkadaşlar.
Yeni videolarda görüşürüz.
Bugün çok ama çok yorulmadım. Annem çok yoruluyor. Ama rakip olur çok yorulmaz.
Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Kalpler gönderiyorum. Like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bakın camı da vurabiliyorum.
Hayır, öyle tehlikeli. Bay bay.
Bay bay.
Görüşmek üzere.